Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Aksaray'da Tek Ocak kardeşlerin Malaklı çiftliğini ziyarete geldik. Aksaray birbirinden güzel Aksaray Malaklı köpeklerini çekeceğiz, tanıtacağız. Arkadaşların da emeğine sağlık. Bayram Tek Ocak, Yusuf Tek Ocak, Birkan kardeşimizin köpeklerini ziyarete geldik.
Eyvallah.
Ee, hepsi çok güzel hayvanlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi köpeklerimizi tanıtmaya geçeceğiz. Öncelikle Birkan arkadaşımızı dinleyelim. Birkan kimdir? Ee, ne iş yapıyordur? Köpeklerin ırkını, cinsini, yaşını anlatsın. Ondan sonra köpekleri çekmeye geçelim.
Abi siz de hoş geldiniz ee, tekrardan.
Hoş bulduk.
Paşa'dan başlayalım. Paşa'yı zaten biliyorsunuz. Türkiye tanıyor bu köpeği. Bora'nın da babası olur. Meşhur. Betolardan. Şu anda yedi sekiz yaşlarında. Ee, Paşa'mız. Yeni gelenlerden, güdüklerden.
Birkan Paşa kaç yaşında?
Paşası şu anda yedi sekize doğru gidiyor abi. yedi yaşında net. Evet abi.
Yani Bora gibi bir meşhur bir yavru verdi Malaklı'da.
Evet. Hala da aynı hırsından kancıklara çıkıyor. Buraya kancık getirdik mesela. Zıplar, hoplar. Öyle hiç şeyli yok. Zaten köpeğin ne kadar genç durduğunu gözüküyor yani hayvanlar.
Aksaray'da zaten güzel bir isim yaptı Paşa.
Evet.
E şöyle bakınca zaten köpek kendini belli ediyor. Irkını belli ediyor, damızlığını belli ediyor. Tüy yapısı olsun, he, kemik yapısı olsun.
Evet.
Arkadaşlar bakın yani Malaklı köpek olması gerekenleri görün yani.
Evet.
Köpek geçmesin.
Gene, gene kızı olur. Bu da kızı olur. Şu da oğlu olur. Bakın. Yani
Bu enikler kaç aylık Birkan?
bunlar şu anda dörder aylık abi.
Şu dişi.
Bu dişi de yedi sekiz aylık falan.
Hmm. Bunlarla üretim yapılacak.
Evet abi. Bu biliyorsun yıldız vardı. Yıldızı verdik işte. Bu yılın yıldızın yerine bıraktık. Dur, dur.
Paşa biraz agresif arkadaşlar bu, bu arada.
Paşa agresifleşir bazen, evet. Biraz bura.
Biraz adamcı köpek. Çok güzel bir malaklı.
Evet. Abi bu da güdüklerden olur.
Güdüklerden mi? Kaç yaşında?
Evet abi bu. Bu da on üç aylık abi.
Hmm.
Bu da on üç aylık. Asil'in oğlu. Dön oğlum. Bak çok uzun.
Ortaköylü Asil'in oğlu mu bu?
Evet abi. Çok uzun bir köpek zaten. Belli oluyorsa. Hayvan on numara ya. Bunun on üç aylık, on iki on üç aylık yine abi.
Bu kaç aylıktı bu?
Daha enikten ya. Daha dişleyemedi bunu abi. Bu böyle. Çok da sağlam.
Güzel hayvan.
Evet abi. Çok da güzel. Tüylü müylü belli oluyor zaten.
Peki Birkan, Tahir Emmi'nin güdükleri hakkındaki
Bir lafa konuşursak şimdi ayıp olur. Adam yıllarını köpeğe vermiş ya Tahir emmim. Adamın köpeği anlatıyor işte şimdi ne diyelim.
iyi de altında mı yetişmiş diyor?
İyidenin altında yetişiyor diyor Tahir emmim de adam kızmış abi şimdi ne diyelim adama kalkıp da altmış yaşındaki adama yok diyelim, karşı kalkmayalım yani.
Tabii canım.
Bizim için şöyle bakın uzun güzel tüyümü keyif veriyor yani bunu beslemesi.
Aynen. Burada Bayram'la Yusuf'la birlikte ortak üretim yapıyorsunuz.
Anladın mı abi? Evet abi, Bayram, Yusuf, ben üçümüz hep beraber Paşa'yla.
Yani, yani müşteriler denk geldiğinde sizinle iletişime kur, iletişim kurabilirler.
Direkt bizden ya Bayram abiye ulaşır ya Yusuf'a ya bana ulaşır.
Hmm.
Da daha enik doğmadan satıyoruz biz.
Evet.
Enik doğmadan veriyoruz. Bak şimdi geçecek.
Zaten hepsi garantili hayvanlar.
Tabii enik doğmadan çok verdik. Enik doğmadan veriyoruz. Adam enik doğduktan sonra geliyor. Burada misafirimiz oluyor. Köpeğini alıp götürüyor. Paşa'nın torunlarıyla beraber belki şu anda bak abartısız söylüyorum iki yüz elli tane nem yavrusuyla torunu vardır yani piyasada. Hep kesin vardır. Çünkü bizim çektiğimiz biz zaten yüz yüz elli tane yavruyu biz verdik.
Doğru.
Belki daha fazla.
Şimdi zaten bir de Paşa'nın da yetişmiş bir oğlu var burada.
Var evet.
Onu da çekeceğiz.
Ona da doğru geçelim.
Onu da yani Paşa'nın damızlığında görsün arkadaşlar.
Paşa'nın damızlığı harika ya. Ben
Yani yavru alacak arkadaşlar da görsünler.
tabi tabi tabi.
İleride köpek nasıl olur? Ee, Paşa'nın yavrusu nasıl olur? Büyür mü büyümez mi görsün arkadaşlar.
Ya canlı şahit abi bak dört aylıktan tut yedi aylık al. Paşa'nın oğlu daha şu anda yeni daha iki yaşına giriyor. Hayvan daha iki yaş yirmi üç yirmi dört aylık ya.
Kaç yaşında şu an? Hmm.
Bu Mart ayında yirmi dört ay olacak aynen.
Paşa'nın oğlu.
Ah bilek şu bacak kalınlığına bak hayvanın, şu bilek kalınlığına bak, patinin büyüklüğüne bak.
Boyu ne gelir Birkan?
seksen sekiz bu abi net.
Güzel hayvan.
E, ağzının yüzünün dökümü. Bu biraz hırçın da kendi kendinin tüyünü karıştırıyor. Yani
Abi bu hayvanlar damızlık hayvanlar Birkan. Diğer diğer şeylerle alakası yok.
tabii ki. Aynen öyle abi. Bunu ayrı mesela. Hepsi.
Dişlerini bir daha açsana Birkan.
Tabii tabii tabii.
Arkadaşlar bakın Malaklı'daki diş yapısı.
Gel oğlum. Aç.
İpanayla fırçalamış, fırçalamış Birkan.
Abi bu da böyle daha yeni dediğim gibi dur oğlum. Yeni daha Mart ayında yirmi dört aylık olacak.
Burada bir dişimiz var Birkan. Bunu
Abi bu da çok hırçın. Bunu yitirip yenilmiyor.
bunu ırkı neylerden?
Onun komşunun köpeği ne abi?
Irkı neylerden bunu?
Dumandan, dumanlardan abi.
Dumanlar.
Evet.
Aksaray'ın dumanlarından.
Evet abi.
Malaklı köpeklerinden.
Evet abi.
Bu hamile herhalde.
Görün. Bu yeni paşaya çekildi. yirmi beş günlük falan oldu. yirmi beş otuz gün civarında.
Yavru da var gibi zaten.
Yavru da var gibi duruyor zaten.
Yani beyazla beyaz bir duman ırkı dişiyle paşa yani farklı bir yavrular verir.
Nasip olursa. Deneyelim aynen aynen abi. Bu de böyle deneyelim dedik.
Hı hı.
Çünkü plan kuruyoruz kendi kendimize. Acaba daha iyisini nasıl alırız? Daha iyisini nasıl üretiriz?
Aynen.
Daha yüksek yani atıyorum şu yavru seksen sekiz oldu. Acaba doksan iki nasıl buluruz?
Ya zaten önemli olan da ilerisini yapmak.
Anladın mı? Evet.
İlerisini yapmak zaten önemli olan.
Yani bu sefer de bir dumanlara bakalım dedik. Zaten hayvan ağzına gemi vur, üstüne eğer vur.
Hmm.
Cirit oyna böyle bir dişi bu da.
Çok güzel bir dişi zaten belli.
Evet. Gel kızım.
Maşallah.
Çok da hırçın.
Burada bir dişimiz var Birkan.
Abi buradaki dişimiz de ağır gebe. Bir haftası falan var yok.
Bu kaç yaşında?
Bu da bu da üç yaşında abi.
Irkı?
Irkı bu da betolardan abi.
Hmm. Bir haftası mı var bunun?
Bir haftası var. Ee, çok da güzel, yavruya bakması da süper. Önceki enikleri de çok güzeldi.
Zaten simit kuyruklu dişi.
El, evet toka kuyruk. Bütün çıkan yavrular toka kuyruk. Bir de elli ayaklı böyle iri oldu mu köpekte de köpek kuyruk tuttu mu zaten benim için üç sıfır önde başlar.
Bunu neye çektiniz?
Paşa'ya çek, bu da paşadan hamile.
Ha, paşaya çektiniz.
Evet abi, bu da paşadan hamile.
Ee, İnşallah güzel yavrular verir yani.
Eğer inşallah abi az kaldı bu hayvanın da. Nasip olursa.
Yani tip olarak, renk olarak çok güzel karabaş maskeli var.
Çok güzel, evet abi. Aynı senin dediğin gibi.
Bir de bir de kuyruk tutarsa demek keyfine.
Ben çay koy, tam kuyruk hastasıyım ben.
Sen bir kuyruk hastasısın değil mi?
Kuyruk dediğin gibi ben Hakkari'den gider alır gelirim köpeğe. Böyle hastasıyım kuyruğum.
Evet arkadaşlar, Birkan da kuyruk hastası. Dişinin de kuyruğunu görüyorsunuz bu arada. Simit kuyruk. Simit, Birkan taktı simit kuyruklu malaklı üretecekmiş.
Ya kuyruk köpekte bir görsel. Bilmiyorum. Aşırı bir güzellik mi katıyor? Bana mı öyle çok güzel geliyor bilmiyorum ama kuyruk güzellik yani. Dön kızım gel. Bu da normalde ejderha gibi. Gel. <clears throat> Bu da böyle bir <clears throat> dişimiz abi.
Birkan şimdi şu enikleri bir daha çekelim arkadaşlar. Paşanın yavrularını da görsünler.
Tamam.
Tekrardan çekelim şöyle.
Enikleri alalım abi, gelin.
Ondan sonra
Abi paşanın yavrusunu tanıtalım, yavrularını gösterelim de. Bize çok mesaj atan atıyor. Abi yavru, abi yavru, abi yavru. Bir yavru paylaşıyoruz. Yani yavru hastası çok. Şu mesela dişi kalk kızım gel, bu şımardı şimdi, beni gördü oynatacak kendini. Gel. Kalk bakayım. Gel gel.
şu dişi kaç aylık Birkan?
Abi bu yedi sekiz aylık civarında.
He.
Bakın ayak.
Burada bir erkek iki dişi var değil mi?
Şundan şu dişi, o da erkek abi.
He.
Ayak kalınlığına bakın, hayvan çok güzel yani.
Şöyle erkeğe, erkeğe şöyle bir kucağında göstersene Birkan.
Tamam abi, alalım kucağımıza. Gel oğlum.
Maşallah.
Dur.
Bakın arkadaşlar. Şu an dört aylık. Gerçekten çok büyük bir hayvan.
Kulak, ayak.
Ha, şöyle görsün arkadaşlar.
Gel.
Düz tut. Ha. Maşallah.
Gel bak. Dişi alalım mı?
Dişiyi de göster. Dişi biraz daha kalın.
Dişi tabii kalın, bunu çok istediler vermedik.
Ortalama kaçtan gidiyor fiyat Birkan?
Onur abi. Yani sekiz on bin lira arasında değişiyor ya. Yerine göre. Enine göre. on bin liraya denik verdik. on beş bin liraya da verdik. Yıldız vardı, yirmi bin liraya verdik.
Yer köpeğine göre tabi tabi değişiyor.
Değişiyor.
Yani elli bin liraya bile köpek verdik yani abi.
Ya zaten paşa gibi bir köpeğin yavrularını uygun da vermek olmaz.
Ya abi olmaz tabi. Bir bizden değil yani bir liraya iki liraya enik veren olursa kimse de almasın.
Tabii canım.
bir liralık iki liralık enik adam nereden ne üretti yani.
Aynen öyle.
Köpekçiler için konuşmuyorum da arada yapanlar çok yani, onu demek istiyorum.
Doğru.
Hakkıyla bu işin hakkını yapan abiler çok, adamlar çok, arkadaşlarımız çok yani.
Şimdi bir liralık köpekle beş liralık köpek bir olmuyor.
Çok fark oynar ya. Biri Toros gibi düşün araba bakımından, birini Audi gibi düşün yani.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Abi öyle şimdi ben tutayım. Paşanın bu kadar şu kadar emek verip ben paşanın yavrusunu nasıl verelim bir liraya?
Tabii canım.
Anladın mı? Zaten hep kendinden iyi bir köpek çıkıyor.
Aynen öyle.
Kendi süper zaten. Yani.
Evet arkadaşlar, videomuzu bu arada sonlandırıyoruz. Herkese selamlar. Ee, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Malaklı yavru isterseniz de Bayram Tekocak, Yusuf Tekocak, Birkan Ok Facebook hesaplarından dolaşabilirsiniz. Herkese selamlar.